Happy birthday to
Evet arkadaşlar, şimdi biz Cengiz'le birlikte Yiğit'e doğum günü pastasının sürprizini yapacağız. Oyun hamuruyla pasta yapmaya çalışacağız. Öncelikle yuvarlıyoruz biraz. Evet, şimdi biraz hamurumuzu daire şeklinde açmaya çalışıyoruz. Bence yeterli. Şimdi mavi renkten biraz yuvarlayacağız. Şimdi mavi hamuru biraz daire şeklinde açacağız. Beş katlı pasta yapmaya çalışacağız. Yiğit çok sevinecek. Evet, bunu da üstüne koyalım.
O
Şimdi sarı hamuru biraz yuvarlayacağız. Şimdi sarı hamuru yuvarlıyoruz. Daire şeklinde açmaya çalışacağız. Üç kat oldu. Şimdi dördüncü katımız. Şimdi beyaz hamuru biraz şekli bozuk oldu ama sonuçta pasta kesilecek. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ve sonuncu olarak turuncuyu alıyorum. Şimdi sonuncu katımız turuncuyu açıyoruz. Cengiz, ben yapıyorum, süsleme de sana ait.
Tamam.
Yiğitcan çok sevinecek. Sürpriz yapıyoruz ona. Şimdi bunu da üstüne koyuyoruz. Beş katlı oldu. Nasıl oldu Cengiz?
Süslemeler benden.
Şimdi süslemeye geçiyoruz.
A few moments later.
Cengiz süslemeye geçti. Süsleyip hemen geri dönüyoruz. Evet, Cengiz süslemelere yavaş yavaş başladı. Şu an kenarına beyaz hamurlarla birlikte çerçeve gibi bir şeyler yapıyor. Kardeşine sürpriz mi yapacaksın?
Evet. Tamamdır.
Evet. Şimdi başka renk seç buradan. Bence maviyle küçük daire yapıp şu kürdanlara batırıp mum şekli verelim.
Maviyle. Tamam.
Yuvarla tekrardan. Yuvarla tekrardan. Yuvarlayıp dönüyoruz. Evet, Cengiz şimdi süslemelerine devam ediyor ama az kaldı. Bunlar çilekli mumlarımız olacak. Evet, şimdi ortaya dikelim bunları Cengiz. Bir, İki. Diğerini de en sona. Üç.
Bu beyaz özel yapım.
Pastamız çok güzel oldu. Beş katlı. Çilekli renkli pasta. Şimdi Yiğit'e sürpriz yapacağız arkadaşlar. Bakalım Yiğit içeride ne yapıyor? Beklemede kalın.
Arkadaşlar şu an yaptığımız pasta hazır. Şimdi kardeşime götürüyorum.
İyi ki doğdun Yiğit.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Yiğit. Sana pasta yaptık, beğendin mi? Abin yaptı. Dilek tut, gözünü kapat, dilek tut. Tuttun mu? Üfleyebilirsin. Woo, alkış.
Yanıyor yanıyor, hala üflemedim, üfle.
Üfle üfle. Beğendin mi?
Aa bir tane iki tane kaldı, hadi üfle.
Üfle. Tamam, alkış.
Bir tane daha üfle, bir tane daha üfle. Tamam.
Beğendin mi? Mutlu oldun mu? Bak bana. Beğendin mi pastanı? Abin yaptı sana. Çok güzel.
Ama
Kapatıyorum. El sallamak ister misiniz?
abone olmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs>